İncesu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi ve Ortaokulu, bünyesinde bulunan kaliteli derslikleri, konferans salonu, kütüphanesi, masa tenisi odası, bilgisayar laboratuvarı, fen bilimleri laboratuvarı, basketbol, voleybol ve futbol sahaları, uygulama mescitleri, açık alanları gibi öğrencilerin zamanlarını dolu dolu geçireceği geniş imkanlarıyla hedeflerine ulaşmak isteyen değerli öğrencilerini beklemektedir. Okulumuz verdiği İslami eğitimin yanında medeniyetimizin bünyesinde barındırdığı vatanseverlik, vefa, empati, kanaatkarlık, adalet, saygı, yardımseverlik gibi değerler eğitimiyle öğrencilerimizin manevi gelişimlerine katkı sağlamayı hedeflemektedir. Ayrıca okulumuz matematik, fizik, kimya, yabancı dil gibi akademik alanlarda da yoğun çalışmalar yürüterek öğrencilerimizin hayallerindeki mesleğe ulaşmalarını amaçlamaktadır. Kurslar, öğrenci öğretmen eğitim koçluğu, deneme sınavları ve daha birçok çalışmalar ile öğrenciler merkezi sınavlara hazırlanmaktadır.
Ayşenur Eken, İmam Hatip Lisesi Meslek Dersleri Öğretmeniyim. İmam Hatip Liselerinde öğrencilerimizin hedeflerini iki kanat üzerine inşa ediyoruz. Kanatlarımızın birinde Kur'an-ı Kerim, hadis, tefsir gibi İslami ilimleri verirken diğerinde matematik, fen bilimleri, İngilizce gibi dersleri vermekteyiz. Bunların yanı sıra öğrencilerimizin erdemli birer şahsiyet olarak yetişmesi için ahlaki gelişimlerini oldukça önemsiyoruz. İmam Hatipli olmak ayrıcalıktır. Öğrencilerimize bu ayrıcalığı hissettirmeye özen gösteriyoruz. Kaliteli bir hayata hazırlamayı amaç edinen okulumuza tüm öğrencilerimizi bekleriz.
Okulumuz 64 öğrenci kapasiteli kız öğrenci pansiyonumuzda ev sıcaklığında ve güvenli bir ortamda hizmet sunmaktadır. Öğrencilerimiz hijyenik bir ortamda hazırlanan zengin menülerle beslenme imkanlarına sahiptirler. Etüt programları ile ders çalışabilir, boş zamanlarında ise sohbet odalarında, okul spor alanlarında ve okulun diğer imkanlarında zamanlarını dolu dolu geçirebilmektedirler.
Elnur Yıldırım, 12. sınıf öğrencisiyim. Yurtta kalıyorum. Okulumuzu düşünen arkadaşlara gelmelerini tavsiye ediyorum.
5. ve 6. sınıf öğrencilerimize yönelik hafızlık programımız ile isteyen öğrencilerimiz bir yandan hafızlık eğitimlerini tamamlarken bir yandan da akademik eğitimlerine devam etmektedirler. Bu sayede ortaokulda yıl kaybı olmadan hafız olma imkanları bulunmaktadır.
Ülkemizin geleceği gençler, sizler için her türlü imkanı hazırlamış olduğumuz okulumuza bekliyoruz.